Merhaba arkadaşlar, biz bugün şey, ne oynuyorduk?
Survivor.
Hayır. Hayır oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün ne oynuyoruz Yağız'cığım?
Hayır, hayır.
Survivor. Neymiş?
Hayır.
Survivor. Survivor oynuyoruz.
Hayır.
Evet, biz buraya böyle bir parkur kurduk.
Parkur kurduk.
Evet. Buradan kayacak Yağız. Burada toplarımız var. Bu toplarımızı alacak. Sonra burada labutlarımız var. Onları devireceğiz. Hazır mısın Yağız'cığım? Evet, kırmızı. Hangi renk olduğunu da söyle ama.
Kuşu.
Evet.
Önce ye
Turuncu.
Önce kaya.
Sonra sarı. Evet.
Önce yeşil.
Evet, yeşil.
Önce kuka.
Turkuaz. Evet.
Önce mami.
Evet, koş şimdi parkura. Evet.
Koyuyor.
Dikkatli ol Yağız'cığım, sakın düşme.
Apple.
Çok dikkatli ol. Ay, ay. Kırmızıya da bas. Aferin sana. Şimdi kaydıraktan kayma zamanı. Aferin sana. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Kamyona. Evet. Getir, getir, getir kamyonu getir. Yerden at, tamam mı? At bakalım. Tekrar mı? Hile yapma. Bir kere atma hakkın var. Hile yapmak yok. <laughs> Bir kere at, tamam mı? Tamam, o gitti artık. Yeni topunu al.
Aldım.
Evet, yerden at. Hepsini devir. <laughs> Olmadı. Bir daha. Şimdi onunla vuracaksın. Ben inanıyorum sana. Evet, aferin sana. Atamadım. Bir tane topumuz kaldı.
Atamadım.
Evet, şimdi toplarımızı toplayalım. Bu kalan dört tane labutumuzu tekrar devirmeye çalışacağız. Dört tane labutu tekrar devireceğiz. Toplarımız ve kamyonumuz burada dursun. Parkura dönüş yapıyoruz.
Masaya döndüm.
Evet, çok dikkatli olmalısın. Evet, çok dikkatli ol. Sarıya da bas. Aferin sana Yağız. Heyecanlı mısın?
Gidiyorum.
Ay, düşüyordun. Turuncuya da bas. Bas bas bas. Kırmızıya da bas. Ve hazırsın. Evet, koş şimdi. Kaydıraktan kayma zamanı. Hop. Aferin. Şimdi kamyona gidiyoruz.
Bakın ya.
Hadi bakalım.
Yapmadım tekrar.
Tekrar mı? Hile yapma.
Niye yaptım hiye?
Hile mi yaptın? Yapma, çabuk gel. Bir kere atma hakkın var. Aferin sana. İki tanesi düştü bile.
Yapamadım.
Olsun. Üç topumuz daha var.
Niye yaptım? Niye yaptım?
Hile yapmadan. Ve bir tane kaldı. Hadi onu da vur bakalım.
Koyamadım.
Olmadı. Son bir labut için tekrar parkura kalan labutumuz için.
Son bir tane dönüş yapıyoruz. Sen kaldı.
Evet, tekrar nereye dönüyoruz Yağız?
Kalkaya.
Parkura dönüyoruz. Aferin sana. Ay ay, aferin sana Yağız'cığım. Çok az kaldı. Bitmek üzere. Hoppa. Koş. Şimdi kaydıraktan kayma zamanı. Aferin.
Hadi.
Hadi gel bakalım. Çok heyecanlı.
Niye yaptım?
Hile yapma, burada zaten toplarımız var, gitme. Hadi bakalım.
Atamadım.
Şimdi hangi toplatacaksın? Kırmızı. Bir daha at. Olmadı, gel. Mavi top at bakalım, belki olur. Olmadı. Son top. Evet. Hepsini devirdiniz. Aferin. Yaşasın. Biz bu labutlarımızın hepsini devirdik. Aferin Yağız sana.
Bu da değil de. Oh yeah.
Yuppi.
Oh yeah. Yaşasın.
Hepsini devirdi Yağız.
Hepsini.
Aferin sana.
Yay!
Yağız hepsini devirdi.
Ben hepsini yedim.
Survivor'da birinci mi oldun Yağız?
Birinci oldum.
Aferin sana. Şimdi arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Arkadaşlar kişi.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendine bak.
Abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.